Güzel. Mermim bitti. Bende mermi kalmadı arkadaşlar. Eyvallah. <coughs> Oo, bunun biraz mermisi varmış ama. Siz beni almadınız. Ben zaten aracı kendim buldum. 6 kişi öldürmüşüz ya. Bu da az. <coughs> Aşağı deve bulduğumuz iyi oldu. Şansımıza geldi yemin ediyorum. Oo, sağlık malzemeleri de toplamışız. İyi iyi toparladık kendimizi arkadaşlar. <clears throat> Çıkmayalım demiştim size.
Pembe galiba, pembe.
İnanırsan başarırsın demişler. O değil de o karşıdaki gelen, bana doğru gelen cisim ne? O ne lan? Allah Allah. Anlamadım gitti.
Oo, ben pembe.
Gel bakalım bana doğru Furkan. Furkan. Sen beni arabana almadın değil mi? Ben de senin arabana binmeyeceğim. Çekil lan. Aşağı Furkan benim dostum falan değildir bu saatten sonra, haberiniz olsun. Hocam güzel. Ananı. Çok kötü, çok kötü mermi yedim. Başlarım lan şimdi. Başlarım lan.
Başlarım seni okulana da. Başlarım Da.
Geberin lan.
Ya ben aşağıdan gitmek istiyorum.
Pislikler. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Kimsin? Sen bir tane pislik. Pisliksin sen. Neredesiniz lan?
Uskulay.
Nereye gidiyorsun? Aa, kendini mi iyileştireceksin?
Lan senin ben ananı ya. Beni bekle beni.
AKM bulmuş adam.
Allah'tan ben yukarıdan geliyorum.
Başlar bak şimdi senin o şeyine de zaten bak herkes gebertin. Bir tek sen kalktın ha.
Oğlum sayı sayısız sayıp sayısam. Unuturum seni.
Oh be.
Çok kötü. Oğlum desene bakayım ya. Lan nasıl?